Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kimyap Metin Hoca YouTube kanalında bugün size AYT özel denemesi çözeceğim. AYT denemesini çözerken sloganımız şu: önce sen çöz, sonra çözümü dinle. Bir AYT denemesiyle arkadaşlar çok şey öğreneceksin, çok şey tekrar edeceksin ve bunun için başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar AYT'de en önemli konularından biri çözeltiler. İlk soruyu çözeltilere ayırdık. Sıvı çözeltilerden çözünürlük sorusu koyduk arkadaşlar. Şimdi bu kabın içinde karbondioksit gazı suda çözülmüş dengede. Üstünde helyum gazı var ve karbondioksit gazı var. Pistonlu kap arkadaşlar. Bu sabit hacimli kap. Sabit hacimli kapta da karbondioksit ve helyum gazı var ve karbondioksit suda çözünüyor. Şimdi biz burada 3 tane madde verdik. Bu maddede bazı değişimler var. 1 ve 2. kaplardaki karbondioksitin sudaki çözünürlük değişimleri karşılarında verilmiştir. Yani şunu yaptığımda değişir mi değişmez mi? Bu kapta değişir mi veya bu kapta değişmez mi? Bu ifadeleri soruyor. Bunlardan hangileri doğru verilmiştir? İlk olarak şuna bakalım. Aynı sıcaklıkta su ilavesi. Arkadaşlar siz buradan su ilave ettiğiniz takdirde ilave ettiğiniz su diyelim şuraya kadar çıkıyorsa şu kadar ifadeyle şu kadar aralıkta piston yukarı doğru çıkacaktır. Yani karbondioksitin hacmi değişmeyecektir. Karbondioksitin hacmi değişmediği için kısmi basıncı da değişmeyecektir. O zaman bu gazın çözünürlüğü neye bağlıdır? Kısmi basınca bağlıdır. Dolayısıyla su ilavesiyle birinci kapta çözünürlük değişmez. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Buna su ilave ederseniz karbondioksit gazı ve helyum gazı yukarıda sıkışır. Yani karbondioksitin basıncı azalır. Kısmi basıncı ne olur? Artar. Kısmi basıncı arttığı için kısmi basınç artınca gazın kısmi basıncı arttığında çözünürlük ne olur? Artar. Demek ki gazların çözünürlüğü o gazın üzerindeki kısmi basınçla artıyor. 2. Aynı sıcaklıkta helyum ilavesi. Şimdi siz burada helyum ilave ederseniz bir kapta helyum artı karbondioksitin toplam basıncı dış basınca diyelim 1 atm eşittir. Helyum ilavesiyle helyumun basıncı artar, karbondioksit azalır ama toplam değer değişmeyecek. O zaman karbondioksitin kısmi basıncı azalır. Dolayısıyla birinci kaptaki çözünürlük azalır. Buraya helyum gazı ilave ederseniz ne olur arkadaşlar? Karbondioksitin kısmi basıncı değişmeyecektir. Sıcaklığı arttırdığınızda arkadaşlar sıcaklığın artışıyla gazların çözünürlüğü ne olur? Azalır, azalır. O zaman bu ifadelerin hepsi doğrudur. Cevap E seçeneğidir.
Evet, ikinci soru gazlarla ilgili bir soru. Gazların su üzerinde toplanması ile ilgili bir soru arkadaşlar. Arkadaşlar burada A katısı var. 0.01 mol A katısı ısıtılıyor. A katısı ısıtılınca B ve 2C gazına ayrışıyor. A katısı B artı 2C'ye ayrışıyor arkadaşlar. Şimdi burada B ve C'nin 27 santigrat derecede 0.82 litredeki hacim üzerinde B ve C toplanıyor. Yani burada açığa çıkan B ve C buradan geliyor. Şurada suda çözünmediği için şu silindirin üstünde su üstünde toplanıyor. Bir de H2O var çünkü sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. O zaman bu silindirin içindeki toplam basınç neye eşittir? B'nin basıncı, C'nin basıncı artı sıvı buhar basıncı. Sıvı buhar basıncı soruda veriliyor arkadaşlar. Şimdi kaç mol A veriliyor? 0.01 mol. Bu tamamen ayrışınca 0.01 mol B, 0.02 mol de C oluşacaktır arkadaşlar. Şimdi örneğin biz B'nin veya C'nin ne istemiş? C'nin kısmi basıncını istemiş. Biz önce B'yi bulalım. 0.01 dediği için P çarpı V eşittir nRT'den bulacağız. P çarpı hacim 0.82 yani 82 bölü 100. N ne kadar? 0.01 yani 1 bölü 100. R 82 bölü 1000. T sıcaklığı 27 derece kaç Kelvin'dir? 300 diye yazdık. Sonra burada gerekli sadeleştirmeleri yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu 2 0, bu 2 0 gitti. Değil mi arkadaşlar? 2 0 gitti. Şuradaki bir 0, buradaki bir 0 gitti. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? Şu 82'ler birbirini götürüyor. 82'ler götürüyor. Arkadaşlar buradan P eşittir. Kaç çıkıyor arkadaşlar? P eşittir 0.3 çıkıyor. 0.3 ATM çıkıyor. Bu kimin basıncı? B'nin basıncı. Peki C'nin basıncı ne kadardır arkadaşlar? Bu PB böyleyken PC de katsayısı 2 katı olduğu için 0.6 ATM'dir. O da bu da C verir. İkisinin toplamı 0.9 ATM. 0.9 çarpı 760 derseniz arkadaşlar bu B ve C'nin toplamını verir. B ve C'nin toplamını verir. Bir de arkadaşlar bunun üzerine 116 eklerseniz artı 116 dediğinizde sonucu 800 olarak görürsünüz. 800 olarak görürsünüz. Buna göre C'nin kısmi basıncı 0.6 ATM'dir. Doğru bir ifadedir. Toplam basınç 800'dür. Bu da doğrudur. C'nin kısmi basıncı B'den büyüktür. Arkadaşlar bunun molü bunun iki katı olduğu için C'nin kısmi basıncı B'den büyüktür. Cevap 1, 2 ve 3 olur. Edirne seçeneği.
3. Elektroliz kabında alüminyum sülfatın sulu çözeltisi 9650 saniyede elektroliz ediliyor ve katotta 0,2 mol Al toplanıyor. Şimdi bakın burada AL, 2 tane Al var değil mi? 2 tane Al var. Değerliği kaç bunun? Al artı 3. Bu nedir? Bu katyondur. Bu katyon 2 çarpı artı 3 artı 6'dır. 6 elektron alarak 2 tane Al katısına dönüşecektir. Ve nerede toplanacak? Katotta toplanacak. Peki kaç mol Al toplanmış? 0,2 mol Al toplanmış. 2'ye 0,2 ise 6'ya kaçtır? Demek ki 0,6 mol akım geçmiş arkadaşlar. 0,6 mol akım geçmiş. Peki kaç saniye boyunca? 9650. Şu formülü unutmayın. Q eşittir I çarpı T. Q Faraday cinsindendir. Geçen akımı verir arkadaşlar. 0,6 kadar akım vermiş değil mi arkadaşlar? 0,6 çarpı 96.500 eşittir I çarpı kaç saniye geçmiş? T'yi saniye cinsinden alıyoruz. 9650. Evet, şurayla şura sadeleşirse 0,6 çarpı 10'dan I eşittir 6 çıkar. Cevap D seçeneği olur arkadaşlar. Evet, dördüncü soru denge ile ilgili bir soru arkadaşlar. X ve Y kabında dengede olan tepkime için hangisi yanlıştır? Şimdi bu kabın içinde H2Cl2 HCl var. X kabı. Y kabında da H2Cl2 HCl var. Ve hangi tepkime gerçekleşiyormuş? H2 artı Cl2 2HCl tepkimesi iki kapla da gerçekleşiyormuş. Şimdi burada 200 Kelvin'de bu KC 1 bölü 3'müş. 300 Kelvin'de KP 4 bölü 3'müş. Şimdi önce size şunu hatırlatalım arkadaşlar. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta M vardı değil mi? Şimdi delta M burada kaçtır? 2 eksi 2 0'dır. O zaman RT üzeri 0 dediğimizde KP eşittir KC'dir. Yani bu da KC 1 bölü 3 ya. Bu tepkimede KP de kaçtır? 1 bölü 3'tür. Yine bu tepkimede KP 4 bölü 3 ya. KP KC'ye eşit olduğu için burada da KC 4 bölü 3'tür. O zaman şu yorumu yapabilir miyiz? Sıcaklık 200'den 300'e çıkmış. Sıcaklık artınca KC de 1 bölü 3'ten 4 bölü 3'e çıkmış. Yani sıcaklık artınca KC artıyor. Biz bu durumda ne diyoruz? Tepkime doğru orantılı olduğu için ısı alan yani endotermik. A seçeneği doğru. X kabında KP değeri 1 bölü 3'tür. Evet, 1 bölü 3. Bu da doğru. Y kabında KC 4 bölü 3. Evet, 4 bölü 3. X kabına H2 gazı, Y kabına Cl2 gazı eklenirse her iki kapta da HC derişimi artar. Arkadaşlar şimdi biz buraya H2 eklerse denge bu tarafa kayar. HCl artar. O zaman bu kapta HCl artar. Cl2 eklersek denge yine bu tarafa kayar. Yine burada HCl artar. Bu ifade de doğrudur.
Birinci kabın sıcaklığı azaltılırsa, mesela bunun sıcaklığını azaltırsa KC azalır. İkinci kabın sıcaklığı arttırılırsa K arkadaşlar, bunu da KC'sini arttırırsak bu da artar. Dolayısıyla aradaki mesafe gitgide artar. Eşit olabilir dediği için bu ifade nedir? Yanlıştır arkadaşlar. Cevap E seçeneğidir. Evet. Beşinci soru hız sorusu arkadaşlar. Soruya dikkat edin. K katısı artı Y gazı Z gazını oluşturmuş. Tepkimesi için grafikler veriliyor. Şekil 1'deki grafiğin şekil 2 ve şekil 3'teki gibi olması için yapılan etkiler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi şekil 1'de girenler A, ürünler B arkadaşlar, aktifleşme enerjisi B eksi A. Şimdi bunu şekil 1'den şekil 2'ye karşılaştırdığımızda B ve A değişmiyor. Yalnız aktifleşme enerjisi azalıyor. Şunu söyleyeceğim size. Aktifleşme enerjisini sadece ne azaltır? Katalizör arkadaşlar. O zaman katalizör kullanılmıştır. Bu ifade sadece D seçeneğinde var arkadaşlar. Diğerine de bakalım. Burada da A'dan C'ye geçişte arkadaşlar. Bakın girenlerin enerjisi A, ürünlerin burada da A'dan biraz daha fazla olmuş. Burada ne diyor? K gaz haline gelmiş. Yani katıyı gaz haline getirirseniz bu enerji artar. Girenlerin enerjisi katı iken gaz halindeyken ne geçerken artar. A'dan biraz daha yukarıya çıkmış. Onun için cevap D seçeneği olur arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 6. soru yine bir denge sorusu, KÇÇ sorusu. Bir ortak iyon sorusu. Magnezyum hidroksit 0,01 molar potasyum hidroksit içinde çözünüyor ve çözünürlüğü 4 çarpı 10 üzeri eksi 5'miş. Arkadaşlar bu tür sorularda iki tane denklemi hemen yazın. Ortak iyonda. İki denklemi yazalım. Mg artı 2, 2OH şeklinde yazalım. KOH'ı yazıyorum. Potasyum hidroksit K artı OH diye yazıyorum. Peki potasyum hidroksit ne kadardır? 0,01 molar. 0,01 0,101'dir. KOH içinde MgOH'ın çözünürlüğü de 4 çarpı 10 üzeri eksi 5'tir. O halde bunu da dağıtıyorum. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5. Burası da 8 çarpı 10 üzeri eksi 5. Peki KÇÇ nasıl bulunur? Kimin KÇÇ'sini buluyorum? MgOH2'nin. KÇÇ eşittir magnezyum artı 2. Derişimi ne kadar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı OH'ın karesi. Yani bu ikisinin toplamını alacağım. Yalnız bu ikisinin toplamını alamayacağım. Çünkü bununla bunu toplama mümkün değil. O zaman küçük olanı ihmal ediyorum. Yani bunu ihmal ediyorum. Sadece bunu alıyorum. O da 10 üzeri eksi 2'nin katsayısı 2 olduğu için karesi oluyor.
Dolayısıyla buradan KÇÇ kaç çıkar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 9 çıkar. Şimdi soru bitmedi. Saf sudaki çözünürlüğünü istiyor arkadaşlar. Saf sudaki çözünürlüğünde de MgOH2 için bir denklem yazıyorum. Mg artı 2, 2OH. Ortak iyonda 2 denklem yazılır. Saf sudaki çözünürlüğünde bir denklem yazılıyor. Saf sudaki çözünürlüğüne A dersem burası da A, burası 2A olur. KÇÇ'yi bulmuştum. 4 çarpı 10 üzeri eksi 9 eşittir. A çarpı 2A'nın karesi, o da 4A küp eder arkadaşlar. Gerekli işlemler yapıldığında A eşittir 10 üzeri eksi 3 çıkar. Cevap A seçeneği olur arkadaşlar. 7. soru arkadaşlar. 7. soru da sevgili arkadaşlar, 7. soru organik kimya. Organik kimyanın girişi. Hibritleşme ile ilgili bir soru. Yukarıda karbon atomunun enerji seviyesine göre hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar şimdi dikkat edersek soruya X ile gösterilen kısım diyor ki temel haldir. Şimdi bak 1S2, 2S2, 2P2 değil mi? Evet, 2P 2S'den, 2S'de 1S'den büyüktür. Bu nedir? Temel haldir. A seçeneği doğru. Şimdi burada ne olmuş? Zamanla buradaki bir elektron, şuradaki bir elektron şuraya zıplamış. Şuraya zıplamış. Bakın buradan buraya zıplamış. Elektronun bir gelip bu boşluğu doldurmasına, bir üst seviyeye çıkmasına ne denilir? Uyarılma. O zaman Y kısmı uyarılma haldir. Doğru. Sonra arkadaşlar şimdi bu hale geldikten sonra bakın buradan bir elektron geliyor. Buradan bir elektron geliyor. İki tanesi ortada buluşuyor. İki tanesi yanaşmıyor. Bu ikisi hibritleşmiş haldir. Z ile gösterilen kısmı hibritleşmiş haldir. Doğru. Peki bu ikisi hibritleşmişince hangi hibriti oluşturur? 2 tane olunca her birine SP diyoruz. 3 tane olunca SP2, 4 tane olunca da SP3. Şunlara da PY, PZ, Pi bağları diyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Şunlar pi bağını oluşturdu. Bunlar sigma bağını. 2 tane sigma bağından SP oluştu. 2 tane sp2 hibrit orbitali oluşmuştur. Hayır, SP oluşmuştur. Bu yanlış. 2 tane pi bağı oluşmuştur. Bu da doğrudur. Cevap D seçeneği. Evet, bir elektroliz sorusu arkadaşlar. Elektroliz sorusuna dikkat ederseniz arkadaşlar burada krom var. Krom, krom artı 3. Burada da gümüş var. Gümüş bakır artı 2 iyonu içinde çözülmüş. 4 tane de indirgenme denklemi verilmiştir. Bu tür sorularda şuna dikkat ediyoruz. Arkadaşlar önce çubuklara yukarıda verilen pil düzeneğine göre yargılarından hangileri yanlıştır? Bu tür sorularda önce çubuklara bakın.
Çubuklardan hangisi aktif? Şimdi krom, krom artı 3, krom artı 3 kroma indirgenmiş eksi 0,74. Gümüş, gümüş artı 1 eksi 0,80. Şimdi biz bunu da ters çevirirsek burası 0,74 yapar. 0,74 0,80'den büyük olduğu için krom nedir arkadaşlar? Kromun olduğu taraf daha büyük olduğu için anottur. Bu katottur. Şimdi bunu öğrendik mi? O zaman kromun olduğu taraf anottur. Peki kromdan elektronlar böyle telden gider, çözeltiye gider. Çözeltide kimi bulur? Bakır artı 2'yi bulur. O zaman krom elektronları verir. Krom artı 3, 3 elektron, krom elektronları verir. E eşittir 0,74 olur. Bu elektronlar gelir kimi bulur? Bakır artı 2'yi. Bakır artı 2 de elektronları alarak neye dönüşür arkadaşlar? Bakıra dönüşür. Bakıra dönüşür. Bakın bu denklemi ters çeviriyorsunuz. Bu denklemi ters çevirmiş hali kaçtır? E eşittir 0,34. Şunları taraf tarafa toplarsanız arkadaşlar krom artı bakır artı 2, krom artı 3 artı bakır çıkar. E eşittir kaç çıkar? 1,08 çıkar. O zaman birinci seçenek doğru. O zaman zamanla gümüş katı kütlesi artar. Yanlış. Zamanla arkadaşlar bakır kütlesi artar, krom kütlesi azalır. Gümüşe hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. Pil denklemi nasıldır? Krom artı gümüş artı 1 şeklinde midir? Krom artı bakır artı 2 şeklinde midir? Krom artı bakır artı 2 şeklindedir. Bu da yanlış. Birinci kaba bakır nitrat ilave edilirse, yani şu kaba bakır nitrat ilave edilirse bakır artı 2 derişimleri ne olur? Arkadaşlar artar. Artınca denge bu tarafa kayar. Denge ürünlere kayınca pil ne olur? Artar arkadaşlar. Pil gerilimi azalır diyor. Bu yanlıştır. Cevap yalnız 1 olur arkadaşlar. Dokuzuncu soru arkadaşlar. Dokuzuncu soru da ne sorusuymuş? Atom periyodik tablo iyonlaşma enerjisi sorusuymuş. Şimdi burada magnezyum artı EX, magnezyum artı 1 artı E diyor ya. O zaman magnezyum sıfırdan artı 1'e 1 elektron vermiş. EX magnezyumun neyidir arkadaşlar? Magnezyumun birinci iyonlaşma enerjisidir. Na E'ye Na artı 1 artı elektron diyor arkadaşlar. Sıfırdan artı 1'e. O zaman E'ye de sodyumun birinci iyonlaşma enerjisidir. Magnezyum sıfırdan artı 2'ye 2 elektron vermiş. 2 elektron vermiş. O zaman diyoruz ki birinci ve ikinci elektron iyonlaşma enerjisinin toplamıdır. Yani EZ Magnezyum için E1 artı E2'dir. Sodyum artı 1'den sodyum artı 2'ye de 1 elektron vardır. O zaman EK sodyumun kaçıncı iyonlaşma enerjisidir? İkinci iyonlaşma enerjisidir. Bunların hepsini bulduk. Buna göre hangisi yanlıştır? EX büyüktür EY'dir. EX büyüktür EY'dir. Arkadaşlar şimdi bunu vermeyi unuttuk. Magnezyum 12, sodyum 11. Magnezyum 2A grubu, sodyum 1A grubu olduğu için magnezyumun birinci iyonlaşma enerjisi sodyumdan büyüktür. O zaman A seçeneği doğrudur. EK büyüktür EY'dir arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar EK yani sodyumun ikinci iyonlaşma enerjisi sodyumun birinci iyonlaşma enerjisinden her zaman büyüktür. Bu ifade de doğrudur. EZ magnezyumun ikinci iyonlaşma enerjisidir. Hayır, 1 ile 2'nin toplamıdır. O zaman C seçeneği yanlıştır. Sodyum artı 1'in iyon çapı magnezyum artı 2'den büyüktür. Arkadaşlar sodyum artı 1 biz 11 diyoruz. Burası 10. Magnezyum artı 2 12, burası da 10. Arkadaşlar elektron sayısı eşitse protonu küçük olanın çapı daha büyüktür. D seçeneği doğrudur. Sodyum artı 2'nin iyon çapı sodyum artı 1'den nedir? Küçüktür. Elektron verdikçe arkadaşlar çap küçülür. O zaman sodyum artı 2'nin çapı sodyum artı 1'den küçüktür. Cevap C seçeneğidir. Evet. 10. soru arkadaşlar. 10. soru da ne sorusuymuş? Yukarıdaki grafiğe göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar bu da bir atom sorusu. Şimdi bunu önce inceleyelim arkadaşlar. Şimdi bakın burada 3 var değil mi? 3 bir tane orbital kime ait? S orbitaline ait. O zaman burası 3S2. Yine 3'e ait bir orbital. 3 tane orbital olunca kim oluyor? P oluyor. O zaman burası da 3P. Kaç elektron var? 2, 4, 3P 6'dır. Şimdi bak bu 4 bir tane olunca S. Burası da 4S. Bir elektron olduğu için 4S1. Yine bu 3 5 tane o bakın 3 geliyor. 5 tane kime aittir? D'ye aittir. 3D üzeri 5'tir. 3D üzeri 10'dur pardon. O zaman bunun elektron dizilişinde son orbital neymiş? 3D 10'muş arkadaşlar. Şimdi siz bunu böyle yazarsanız 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S1, 3D10. Atom numarası kaç çıkar? 29 çıkar. 1 doğru. Atom uyarılmıştır. Hayır. Bu temel haldir arkadaşlar. Bunun için bu yanlıştır. Bu bakıra has özel durumdur. Bakır 29. X orbitalinde L eşittir 2'dir. Şimdi X orbitali burada hangisidir arkadaşlar? 3D10. Şimdi D olunca biz ne diyorduk? L eşittir 2 diyorduk değil mi? O zaman bu da doğrudur.
Y orbitalinde manyetik kuantum sayısı ML sıfırdır. Y orbitali S ya. L eşittir sıfırdır S orbitalinde. L eşittir 0 olunca ML de sıfıra eşittir sevgili arkadaşlar. ML de sıfıra eşittir. Bu da doğrudur. Z orbitalinde spin kuantum sayısı MC artı 1 bölü 2 olan 3 elektron bulunur. Şimdi Z orbitalinde 6 tane elektron var. Bunların 3'ü yukarıya bakıyor. O zaman 3'ü artı 1 bölü 2'dir. 3'ü de eksi 1 bölü 2'dir. Bu ifade de doğrudur. Cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Cevap B seçeneğidir. 11. soru ne sorusuymuş arkadaşlar? Entalpi sorusu. Tepkimelerde enerji sorusu. Tepkimesine göre sabit hacimli kapta gerçekleşirse zamanla basınç azalır. Şimdi bu tür sorularda hemen P çarpı V eşittir nRT'yi yazın. Şimdi burada gaz basıncı olduğu için bu taraftaki mol bu taraftaki mole eşittir ya. O zaman zamanla mol değişmez. R değişmiyor. Sabit hacimli kapta da V değişmiyor. Tepkimede endotermik. Endotermik tepkimelerde zamanla ortamın sıcaklığı azalır. Çünkü ısıyı alıyor. Kabın ısısını aldığı için sıcaklık azalıyor. O halde basınç da azalır zamanla. Birinci ifade doğrudur. Tepkimenin hız takibi basınç değişimiyle yapılır. Arkadaşlar hız takibinin basınç değişimiyle yapılabilmesi için her iki taraftaki gazların mollerinin farklı olması lazım. Katsayılar da aynı olduğu için hız takibi basınçla yapılmaz. Şimdi 0,3 mol, şimdi 2 tane demir, 3 tane karbondioksit aldık. Şundan 0,3 mol, bundan da 0,3 mol verilmiş. Şimdi bu nasıl tepkimeye girer? Bunun 0,2'si 2'ye 0,2, bunun da 0,3 ile tepkimeye girer. Değil mi? Şimdi bunun 2 molü tepkimeye girince ne kadar ısı gerekir? 30. O zaman 0,2 molü tepkimeye girdiğine göre ne kadar ısı gerekecek? 3 kadar ısı gerekecek arkadaşlar. O zaman cevap 3 olacak. Bu ifade de yanlıştır. Cevap yalnız 1 olacak. 12. soru. Sevgili arkadaşlar 12. soru da yine bir çözelti sorusu. Çözeltilerde kaynama noktası, donma noktası ifadesini veriyor. Şimdi önce bunların derişimine göre donma noktasını vermiş. Şimdi mesela KCl'yi ele aldığımızda KCl 3 molar nasıl iyonlarına ayrışır? K artı klor eksi. Bu 3 molar, bu da 3 molar, toplam 6 molar olur. Niye bunu buluyorum? Çünkü donma noktası ve kaynama noktasında toplam iyon derişimine bakıyoruz. Peki 6 molar olunca donma noktası ne kadar düşmüş? 3T kadar düşmüş. O zaman burada 2T kadar düştüğüne göre bakın 3'e 6 ise 2'ye kaçtır?
4 molardır. Yani siz X'i 4 molar almışsınız. Toplam iyon derişimi de 4 molar. O zaman iyonlaşmamış. Yani X moleküler yapıdadır. Evet, bu doğru. Şeker gibi. Şekerden 4 molar alırsanız yine 4 molar olur. Peki bu da 3T'ymiş. Şimdi siz bunu da 3T alırsanız 3T alırsanız dolayısıyla bu kaç molar çıkacak yine? Aynen 6 molar olacak. O zaman Z'yi siz 2 molar almışsınız. İyonlaşmış 6 molar olmuş. Kaç kat? 3 kat. O zaman 3 ayrı iyon olmuş. CaCl2 olur mu? Olur. 1 artı 2, 3. Bu da oluyor arkadaşlar. Eşit derişimde 3'ünü aldığınızda yani siz KCl'yi tutup 0.1 molar alırsanız K artı 0,1 klor da 0,1 olur. Toplam 0,2 molar olur. Diyelim ki arkadaşlar şekeri alırsanız C6H12O6 bunu da 0,1 alırsanız bu 0,1 olur. Şimdi CaCl2 alırsanız bu 0,1 Ca artı 2 2 klor bu 0,1 bu da 0,2 toplam 0,3 molar olur. Arkadaşlar evet arkadaşlar 12. soruda ne diyor? Eşit derişimde alındı. Eşit derişimde KCl 0,1 molar. O zaman toplam iyon derişimi 0,2. C6H12 diyelim 0,1 alırsak bu da 0,1. Bunu da 0,1 alırsak bu da 0,3 yapar. Toplam iyon derişimi arttıkça kaynama noktası artar, donma noktası düşer. O zaman toplam iyon derişimi arkadaşlar en küçük olan C6H12 O6 yani X olduğu için donma noktası en yüksek olan X'tir. Bu ifade nedir arkadaşlar? Doğru bir ifadedir. Evet, 13. soru. Etki değerli 2 olan kuvvetli bir baz. Mesela XOH2 ele aldık. 100 mililitrelik çözeltisi 1 molar HCl çözeltisiyle titre ediliyor. Titre ediliyor. Buna göre 25 santigrat derecede değerler veriliyor. Şimdi burada HCl eklenmeden önce pOH sıfırmış. Eğer pOH sıfırsa o zaman OH iyon derişimi kaç molardır? 1 molar olacak ki pOH 0 olsun. Çünkü 1'in eksi logaritması sıfırdır. O zaman biz bunu ayrıştırırsak X artı 2, 2OH diye ayrıştırdık. O zaman bu başlangıçta 1 molar, bu OH 1 molar ise burası ne kadardır arkadaşlar? 0.5 molardır. 0.5 molardır. Peki soruda diyor ki kaptaki hacim 130 mililitre olduğunda pH 10.60'tır. Şimdi siz XOH2'nin üzerine HCl yavaş yavaş damlatıyorsunuz.
Kaptaki hacim 130 olunca, yani eklenen HC 30. Zaten bu bazda 100'dü. 100 artı 30 130 olunca POH 3.40 sa arkadaşlar, POH 3.40 sa pH kaç olur arkadaşlar? pH 10.60 olur. Çünkü bu ikisinin toplamı kaç olmak zorunda? 14 olmak zorunda. Eşdeğerlik noktası, yani pH'in 7 olduğu anda kaptaki hacim 0.2'dir. Arkadaşlar pH'in 7 olduğu anda ne kadar HCl ilave etmişiz biz? 100 mililitre HCl ilave etmişiz. 100 mililitrede baz vardı. Toplam 200 mililitre. 200 mililitre ne kadardır arkadaşlar? Eşdeğerlik noktasında 0.2 litredir. O zaman bu ifade doğrudur. 150 mililitre asit ilave edilince tampon çözelti oluşur. Bu otomatikmen yanlıştır. Niye biliyor musunuz? Baz kuvvetli, asit de kuvvetli ise oluşan tuz nötrdür. Arkadaşlar zayıf baz tuz tampon oluşturur. Ortamda herhangi bir zayıf madde olmadığından dolayı tampon oluşmaz. Eşdeğerlik noktasından sonra pH 7'den küçüktür. Eşdeğerlik noktasından sonra arkadaşlar pH arkadaşlar 100 mililitreden sonra POH 7'den büyüktür. pH da 7'den